Rusların otomobilde iyi olduğunu biliyordum ama bu kadar çeşit böyle model ve bu kadar çeşit marka araba ürettiklerini de bilmiyordum açıkçası. Gerçekten harika. O kadar çok şey var ki hangisini çekeceğiz bilmiyorum yani detay olarak. Vallahi yani böyle her şey natürel gözüküyor. Yok yok yani. Bakalım neler varmış. Romenlerin ve Moldovanların ortak atası, tarihlerindeki en büyük kişilik. Şimdi bir restoranta geldik. Aslında burası restorandan ziyade Moldova'nın zaman makinasıymış. İçeride Moldova tarihine ait çok şey var. Ben de ilk defa gireceğim şimdi. Beraber girelim bakalım neler varmış. Restorantın girişi bile tarih kokuyor. Kapıya baksanıza. Wow. Gerçekten çok ilginç. Bu ne böyle? Tarihe girmiş gibi olduk yani içerisi. İlk olarak bu odadan başlıyoruz. Bu oda yöneticilerin odasıymış. Yani beyliklerin odası. Burada bütün Moldova'yı yöneten insanların deri üzerine resimlerini yapmışlar. Deçebal, Romenlerle beraber Moldovalıların yani Dak ırkının son kralı oluyor. Hatta o zaman Roma istila ettiği vakit Romanya'yı kendisine yediremiyor ve kendi kılıcıyla intihar ettiği söyleniyor. O dönemde Trajan isminde bir Roma imparatoru geliyor, buraları kuşatıyor. Burada ilginç bir detay bilgi de vermiş olayım. Roma İmparatorunun zulmünden kaçan inananlar bir mağaraya sığınıyorlar. Mağarada üç yüz dokuz sene uyuyorlar ve üç yüz dokuz sene sonra uyanıyorlar. İşte o Ashab-ı Kehf'in zulmünden kaçtığı Roma kralı da buralara kuşatan Trajan oluyor. Basarab'da bin üç yüzlü yıllarda Romanya'yı ilk kuran liderleri aslında bir Türk, Kıpçak Türklerinden. Babasının ismi de Toktamış. Bu ortadaki de Stefan Çelmari oluyor. En büyük Stefan yani. Onu zaten ortaya yere koymuşlar. Romenlerin ve Moldovanların ortak atası, tarihlerindeki en büyük kişilik. Bu gördüğünüzde Vlad Tepeş yani Kazıklı Voyvoda oluyor veya dünyanın bildiği isimle Drakula. Zaten tarihini biliyorsunuz. Fatih'in ders arkadaşı, medrese arkadaşı o dönemde beraber yaşamışlar. Fakat geldikten sonra isyan ediyor. Sonra bazı savaşlar yaşanıyor. En sonunda kellesi alınıp İstanbul'a götürülüyor.
Bu görmüş olduğunuz dolap bin dört yüzlü yıllardan kalma. Yani altı yüz yıllık bir dolap. Baktığınız vakit zaten gayet eski olduğu gözüküyor. Stefan Cel Mare'nin kılıcını aldım. Şimdi bir de miğferimi takıyorum ve savaşa hazırız. Geçmişte atalarımız çok savaşmış. Bundan sonrasıyla alakalı artık savaşmaya gerek yok. Bundan sonra inşallah hep böyle birlik beraberlik içerisinde bütün dünyada huzur olur, savaşlar olmaz. Savaşlar eskide kalsın keşke. Ama eskiden olan savaşlar da yani gördüğüm kadarıyla bu kılıcı taşıyan bir insan için mert savaşlarmış. Ama şimdi artık delikli demir çıktı, mertlik bozuldu. Ama geçmişte olmuş bitmiş savaşlar. Umarım bundan sonrası itibariyle dünyada hep barış olur, savaşlar olmaz. Burası da Moldovanların misafir odası oluyor. Yine böyle her şeyin tarih koktuğu bir oda. Yatak, yatağın üzerinde şu görmüş olduğunuz halı bin dokuz yüz on üç yılından kalma, yani yüz on yıllık bir halı. Burada çeyiz var, yastıklar, aşağı doğru halılar. Moldovanların porselenleri bu şekilde oluyor. Bizimkinden biraz daha mat ama desenleri işte bu şekilde. Çiçek desenleri var, simetrik desenler var. Çok güzel nakışlar var. Şöyle çiçekler. Ama benim en çok ilgimi çeken şu renkli horoz oldu. Gerçekten çok güzel. Her bir oda birbirinden güzel. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Bir başka odaya geçiyoruz şimdi. Burası da dede ve ninenin odasıymış. Odada bir kilim dokuma makinesi, daha doğrusu tezgahı var. Ortada sofra. Sofrada Ortodoks kültüründe ekmek kutsaldır. Kutsal ekmekleri var, pişirilmiş. Burası da artık terakota diyorlar. Yani soba gibi diyelim. Burada ateş yanıyor. Hem oda ısınıyor. Şu arka tarafında da bir boşluk var. Bu boşluğa da yatakları seriyorlarmış. Ya buradan ateş yanıyor. Yukarısı ısınıyor. Orada sıcak sıcak uyuyorlar. Burası da kilermiş. Şimdi kilere giriyoruz. Oo. Burası aa, yani böyle her şey natürel gözüküyor. Yok yok yani. Bakalım neler varmış. Kurutulmuş biberler, mısır.
Kilerde yok yok. Sarımsak, kabak, elma, ceviz. Moldova'nın cevizi çok meşhur, çok lezzetli. Moldova'ya gelenler mutlaka hediye olarak buradan giderken ceviz götürüyorlar. Çok değişik böyle turşular var, salça var, baharatlar var, türlü türlü baharatlar var. Baharatların da birçoğu Türkiye'den geliyormuş. Ya burası sadece böyle müze için göstermelik olan bir yer değil, aynı zamanda buradaki bütün ürünleri restoranda kullanıyorlarmış. Restoran, meşhur bir restoran, meşhurların da uğradığı bir restoran. Bakıyorum ünlü pan flüt sanatçısı, üstadı George Zamfir'i görüyorum. Şu aşağıda Steven Seagal var. Hollywood'dan iyi tanıdığımız. Diğerlerini çok çıkaramadım ama gördüğünüz gibi yani bayağı meşhur insanların da gelip ziyaret ettikleri bir yer burası. Buraya da bir kavanoz koymuşlar. Burada gelen misafirler kendi ülkelerinin paralarını bırakıyorlar. Çok değişik ülkelerin parası var. Bakalım Türk parası var mı? Gördüğüm kadarıyla yok. Benim cebimde şu an para olmadığı için atamıyorum. Türkiye'den gelen misafirlerimiz mutlaka kavanoza Türk parası bıraksınlar. Burası da restorantın orta yeri oluyor. Orta Çağ hanlarına girmiş gibi olduk. Isıtması tamamen doğal, böyle şömineden. Odunlar yanıyor. Doğal gaz falan kullanılmıyor yani. Oo. Gerçekten harika. O kadar çok şey var ki hangisini çekeceğiz bilmiyorum yani detay olarak. Burada Moldova'yı yöneten kralın oturduğu masaymış. Biz de şöyle bir masaya el koyalım. Krallığımızı ilan ediyoruz. İşlemeler hepsi deri. Yani koltuklar hep deri. Gerçekten nereye dokunsanız her taraftan tarih fışkırıyor. Bu görmüş olduğunuz halıdan dünyada sadece üç tane varmış. Bir tanesi de burada. E, tablo doksan üç Harbi'ni temsil ediyor. Osmanlı bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında buradan tamamen ayrılıyor. Ayrıldıktan sonra da buralar bağımsızlığını elde ediyor. İşte o harbi temsil eden bir e, kilim üzerine işlenmiş tablo. Bu saat de bin sekiz yüz kırk yılından kalma bir saat. Hala çalışmaya devam ediyor. O tarihten bugüne.
Bu köşedeki bütün malzemeler de avcıların şatosundan getirilmiş. Artık avcıların şatosu neredeyse biz de şatoya kurulmuş olduk. Bu masa da ünlü Maraşal Antonescu'nun kumar masasıymış. Şimdi üzerine farklı şeyler koymuşlar ama masa dönüyor böyle. Bunun üzerinde pokerini oynuyormuş. Yine başka bir sarkaçlı saat. Bu da yüz elli yıllık bir saat. Hala çalışıyor. At binenin, kılıç kuşananın, bu da yüz yılın üzerinde bir eğer. Kim bilir niceleri buna binip Üsküdar'ı geçmiştir. Burası da bahçesi oluyor. Bahçesi de çok güzel. Hafiften de yağmur yağıyor. Buraya da küçük bir köy müzesi yapmışlar. Bu ev Moldova'nın kuzeyindeki evlermiş. Ortadaki Moldova'nın ortasında olan evler, öbürü de güneyindeki evler. Çatıları birbirinden farklı dikkat ederseniz. Restoranın bahçesinde çok ilginç bir araba koleksiyonu var. Burası Sovyet arabalarının koleksiyonu. Burada gördüğünüz bütün arabaların hepsi Sovyet arabası. Şöyle biraz yakından bakmış olalım. Ve arabaların da hepsi şu an halihazırda çalışıyormuş. İtalyan Fiat arabasını baz alarak yapmışlar bunu. Bu da Gaz altmış yedi. Bu da bin dokuz yüz kırk iki yılında yapılan bir e, araba. Amerikan jiplerini örnek alarak yapılmış. Onları baz alarak yapılmış. Sovyet arabası. Bu da Moskoviç isminde bir otomobil. Yine Rus arabası. Alman arabaları baz alınarak yapılmış. Rusların otomobilde iyi olduğunu biliyordum ama bu kadar çeşit böyle model ve bu kadar çeşit marka araba ürettiklerini de bilmiyordum açıkçası. Ya burada görünce şaşırdım. Ya şu görmüş olduklarınızın hepsi farklı farklı marka veya modellerde arabalar, hepsi de Rus. Ve ilginç olan da şu an hepsi çalışıyormuş. Araba meraklılarının mutlaka gelip görmesi gereken bir koleksiyon. Gerçekten çok ilginç bir koleksiyon. Bu görmüş olduğumuz arabalar hükümet insanların kullanmış oldukları arabalar. Bu araba Gorbaçov zamanında kullanılan limuzinmiş ve ilk olarak klimalı kullanılan araba da buymuş. Arabanın markası Çayka'ymış. Yani Türkçesi de Martı demekmiş. Bunun markası da Çayka. Bu da bin dokuz yüz elli dokuz yılında Brejnev zamanında yapılmış.
Bu arabada ilk defa camlarda otomatik butonun kullanıldığı arabaymış. Bu da Gaz on iki. Yine Rusların en ünlü arabalarından birisi. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Stalin zamanından kalma bir araç. Makam aracı olduğu her halinden belli. İçerisi oda gibi. Şu ana kadar bindiğim arabaların en konforlularından birisi diyebilirim yani. Arkası çok rahat ama şoför için aynı şeyi söyleyemem. Burası çok dar. Yani şoför önde sıkışmış vaziyette. Demek ki böyle dimdik yolda dikkatli bir şekilde arabayı kullanıyor. Bu araç da çok özel. Gaz yirmi bir. Bundan on dört tane üretilmiş. Şu an dünyada sadece iki tane kalmış. Bir tanesi Rusya'da, bir tanesi de buradaymış. Bunu özenle koruyorlarmış. Kimseye dokundurtmuyorlarmış. Dolayısıyla biz de dokunmuyoruz. Bu da yine gaz arabalarından bir tanesi. Bu modelde yurt dışına export yapılan tek araba buymuş. Biraz daha sanki böyle rakamlar falan, göstergeler var gibi. Yani şöyle bakınca, şimdiki arabalarla mukayese edince burası böyle oyuncak gibi geliyor insana. Radyosu da çok güzel. Yani her parçası tarihi bunun. Kim bilir bu direksiyonu kimler sallamıştır. Bu da yine bin dokuz yüz kırk dokuz yılından kalma, Stalin zamanında kalma. Bunun da modeli e, Victoria diyorlar. Yani Zafer. Zafer isminde. Bu da altmışlı yılların Gaz yirmi biri Rus arabası, o zamanki polis arabası. Yine Gaz yirmi bir araçları elli altı, elli sekiz, altmış modeli bu şekilde yan yana. Gerçekten çok ilginç bir koleksiyon. Tamamen Rus arabalarını böyle burada sergilemişler. Buraya gelirseniz mutlaka bu sergiyi de gezin derim. Bu kızak da Avusturya'dan gelmiş yüz yetmiş yıllık bir kızak. Bu da bin sekiz yüz yetmişlerin arabası, ilk Maybach arabası. Yani şöyle Maybach'a da binmedik demeyelim. Maybach'a da binmiş olduk ama ilk üretilen Maybach iki beygir gücünde bin sekiz yüz yetmişlerde üretilmiş.